Merhaba güzeller güzeli çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü masalımıza başlayalım mı? Masal masal maniki, yolda saydım on iki, on ikinin yarısı tilki çakal karısı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, tilkiler berber iken, kuzular tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, tıngır elek, tıngır felek demişler. Bu masalı şöyle anlatmışlar. Bir zamanlar bir padişahın üç kızı varmış. Bir gün bu padişah, padişah kızlarını başına toplamış. Beni ne kadar seversiniz demiş. En büyük kızı dünyalar kadar severim babacığım. Ortanca kızı kucak kadar severim babacığım. Küçük kızı da tuz kadar severim demiş. Padişah küçük kızın cevabına çok sinirlenmiş. İnsan hiç tuz kadar sevilir mi demiş. Ardından küçük kızını muhafızlara teslim etmiş. Muhafızlar küçük kızı kolundan tuttukları gibi zindana atmışlar. Küçük kızın zindanda yatmasına dayanamayan bir muhafız onu gizlice zindandan çıkarıp saraydan uzaklaştırmış. Küçük kız yollara düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, bir köye ulaşmış. Orada köyün zenginlerden biri onu köle olarak evine almış, büyütmüş, çok güzel bir kız olmuş. Güzelliği dilden dile yayılmış, kısmet bu ya bir başka padişahın oğlunla evlenmiş. Aradan bir hayli zaman geçmiş, başından geçenleri kocasına anlatmış. Babamı yemekle yemeğe çağıralım mı demiş. Kocası da olur demiş. Gereken hazırlıklar yapılmış, padişah babası ziyaref- ziyafete çağrılmış. Kızın padişah babası söylenen günde avanesiyle birlikte ziyarete gelmiş. Padişah ve beradeki, beraberindekiler sofraya oturduğunda yemekler sırayla gelmeye başlamış. Ama kız aşçısına büyük yem- bütün yemeklerin tuzsuz olmasını tembih etmiş. Padişah hangi yemeğe saldırdıysa, elini attıysa yemeklerin hiçbirini yiyememiş. O sırada küçük kız baba padişahın sofrasında ayağa fırlamış. Padişahım, duyduğuma göre sen küçük kızını seni tuz kadar seviyorum dediği için zindanlara atmışsın demiş. Padişah söz söylemesine fırsat vermeden işte o kız, küçük kız benim demiş. Ve bütün yemekleri tuzsuz yaptırdım ki kıymetimi anlayın sözlerini eklemiş. Padişah yaptığından utanmış, küçük kızın boynuna sarılmış, tuzun ne kadar kıymetli olduğunu anlamış. Ondan sonra yeni bir dönem başlamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Güzel çocuklar, kendinize iyi bakın.